Selam arkadaşlar. Gözde Yıldız YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kanalımızın konuğu çok sevdiğim Azerbaycanlı YouTuber İlkin Feyziyev.
Hamınıza salam dostlar. Bugün ne edirik Gözde? Ne yapıyoruz?
Tek renk challenge yapıyoruz ve kazananı takipçilerimiz yorumlarıyla belirliyorlar.
Nasıl yani?
Mesela senin kazandığını düşünüyorlarsa yoruma sarı şeyler yazıyorlar. Mesela ne olabilir?
Limon, muz falan böyle mi?
Evet, benim kazandığımı düşünüyorlarsa da yoruma lila ya da mor şeyler yazabilirler. Mesela ne var lila?
Ne var, ne var, ne var?
Mor üzüm var, mor üzüm var.
Evet.
Başka ne var? Siz aklınıza gelenleri yazın eğer benim kazandığımı düşünüyorsanız.
Öyle olsun bence de.
Bakalım en güzel kim yapacak bakalım. Bu videoda İlkin ile beraber seçtiğimiz renklerde yiyecekler bulacağız. Hoppa. <laughs> Kıyafetler ve oyuncaklar seçeceğiz. Tatlılar, çiçekler, takipçi karşılaşmaları derken videonun sonlarına doğru şehit çocuklarıyla buluşup onlara kendi rengimizdeki hediyeleri vereceğiz. Hadi beraber bakalım tek renk challenge'ında acaba kim daha başarılı oldu? 3, 2, salam. İlkin, hadi sarıyla bir şarkı söyle.
Efendim. Vallahi sarıyla bir şarkı ne söyleyeyim? Sarı, sarı, ay sarı, gelme mənə, sarı.
Var.
Uydurdum ya, bir şey bilmiyorum ben.
Ben duymadım böyle bir şey zaten. Sarı ile ilgili çok güzel bir türkü var. Mahnı hem Azerbaycan'da hem Türkiye'de meşhur. Sana ipucu.
Ne?
Salam. Necəsən? <laughs> İyi misin?
Yaxşıyım.
Olar çekilek. Aa, unuttum, ben oraya poz veriyorum.
Gözde takipçileriyle fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Gözde'nin Bakü'de de takipçileri bol.
Çok memnun oldum. Adın ne? Çok tatlısın. Görüşürüz. İyi akşamlar. Bay bay. Adın neydi? Ayan. Ayan, çok memnun oldum.
Gözde Azerbaycan'da da çok meşhur arkadaşlar.
<laughs> Sen de öylesin.
Ben zaten Azerbaycan'da, sen...
Şimdi şey yapma, senin sınavın bitmedi. Hiç konuyu değiştirme.
Ha, sarıyla şarkı. Vallahi bilmiyorum neyi hangi şarkı, neyi söylemek istiyorsun sen?
Sarı gelin.
Yok Gözde, o sarı gelin bu sarı değil. Sarı gelin bana sarı gelin, yani bana doğru gelin demek.
Öyle mi?
Evet öyle.
Biz Türkçe'de onu sarı gelin ama onun hikayesi var türkünün. Hikayede diyor ki sarışın bir kıza aşık oluyormuş. O yüzden sarı gelin türküsü.
Yok, onu ilk defa ben duyuyorum, o öyle değil ben bildiğim kadarıyla.
Öyle.
Bence orada sarı gelin, bana sarı gelin, gelin gelin bana sarı gelin demek. Şimdi doğru bilmiyorsam yine linçleneceğim yorumlarda. Vallahi ben öyle biliyorum.
Linçlemeyin ama İlkin'i linçlemeyin. İlkin linçlenmeyi hak etmiyor.
İstemiyorum.
Elinden gelenin en iyisini yapıyor.
Olar Rem gel.
Yüreğim, kalbim yani. Şu an İlkin sevenleriyle fotoğraf çekiliyor. Ben de buradayım.
Çok sağ olun.
Ha, Olar, ay beni de tanıyormuş, tamam.
Gel Rem gel.
Ben de Olar, hoş geldin.
Sen de.
Çok memnun oldum.
Tamam.
Adın neydi? Seyde. Seyde, çok memnun oldum.
Gözde birinci videodan bayağı meşhurlaşmışız.
Evet ya, biz artık iyi bir ikiliyiz.
Sen wow, sen de piksen, sen uçmuşsun Gözde, uçmuşsun.
Piksen. Bro. <laughs> Sen de öylesin.
Ya şimdi de Gözde sen unuttun galiba.
Aynıyız.
Lila'yla bir şarkı söylemelisin.
He.
Evet.
Bilmiyorum. Dermişim. Ben hazırlanıp geldim biliyorum. Lila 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 la. Lila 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 la lila lila.
Lila la lila la.
Çok zor bir şarkıymış Gözde. Sözleri çok zormuş ya. Benim aklıma gelmezdi 40 yıl düşünsem.
Var böyle bir şarkı bu arada. Bunu ben uydurmadım.
Cidden mi?
Var. Arkadaşlar bilen biliyor. Şarkı Gözde 1, İlkin 0. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Devamında siz göreceksiniz. Ben kazanacağım.
Hadi.
Bence ben mor bir şeyler de seçebilirim. Çünkü lila yeterince zor. Sence?
Gözde arada olur, bu tona yakın bir mor olursa olur. Ama çok böyle mor olursa olmaz. Ona izin veremeyeceğim.
Koyu mor olursa olmaz mı?
Yok, o öyle olmaz.
Aa bak dondurmacı var. Mesela orada bir dondurma varsa yaban mersinli ben yiyeceğim, sen yemeyeceksin.
Hoş geldiniz, merhaba.
Hoş bulduk, özür dilerim videodaydık, dağıldık. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar planlarım suya düştü, tam tersi oldu. Burada mor dondurma yok. Karadut var. Karadut belki mor gözükebilirdi ama <gasps> daha çok varmış arkadaşlar. Başka toplar belki bulabiliriz.
Aa.
Ama <laughs> yine yok. Of ya. Mor dondurma yok mu?
Yok təəssüf ki, yəni bizə bitti.
Vardı yani.
Vardı, evet.
Hayattaki şansım. Tam biz alacak mısın sarı dondurma?
İstemiyorum ama alırsam bir puan öne geçeceğim değil mi?
Alalım. Evet.
O zaman alıyorum abi.
<laughs> İstemediği yerde oluyor. <laughs> Bu arada şarkıda ben bir puan öndeyim.
Ya dondurma Gözde bir ilkin bir. Sarı dondurma alıyorum.
Ya vermezse bir de o var, o zaman kazanamazsın. Sarılı ya vermezse alamazsan.
Aa!
Buyurun, olsun. Oy.
Aa!
Oy.
<laughs> Verdin.
Aa.
Oha çok sağ ol. Bir defa aldım Gözde, gördün mü?
Sana torpil yaptı. Bu ne? Niye döndürmediniz, bir şey yapmadınız?
İnşallah.
Hayır sayılmaz abi, ne olur döndür. Döndürür müsünüz?
Tamam, tamam.
Sayılmaz, bana ne, haksızlık.
Tamam, tamam.
Sana yardım etti. Haksızlık.
Tamam, tamam. <laughs>
<laughs> Gözde dondurmamı elimden aldı çocuklar.
Dondurmayı kazanman lazım. Benim kazanmam lazım.
Tamam, buyurun, bu da size dondurma. Haydi bir. Oy iki.
Abi oyun ne kadar dalbadal.
Oy hoppa.
<laughs> İki elimi işletsem olar.
Aa, haydi bu da. İste
Abi başım güzellendi. <laughs> O.
Tamam, haydi nuş olsun. Safet kaynağı sana.
İlkin alamayacaksın galiba.
Çok sağ ol abi.
Ben kazanacağım.
Abi başım...
Vermiyor yani. Başı döndü.
Yok yok, başım döndü.
Vermiyor. Buldun ama vermiyor.
Oy oy oy, haydi bu da senin dondurma.
Oh ben kazanacağım.
Yeniden.
<laughs>
<laughs> Haydi buyur. Bu da size oy dondurma. <laughs> Güzelmiş.
Aa aldın. Hadi aldın İlkin.
Aldım.
Ben de belki mor dondurma bulabilirim. İlkin'e yetişebilirim ha. Yetişebilirim.
İnşallah. Yemek istiyorsan bu arada yiyebilirsin. Ben öyle ciddi bir rakip değilim.
Ay ay benim kardeşim. Ben alsam ben de sana verirdim ama yemeyeceğim.
Haycan abi.
Güzel mi?
Güzel Gözde ama böyle bakma ya. Ben böyle yiyeceğim. <laughs>
Ben belki bulacağım videonun devamında. Belki bulacağım.
Olsun ama şimdiki hesap Gözde 1 İlkin 1.
Bu arada bu neyle?
Galiba muz.
Bu şey oldu bu arada arkadaşlar. Tek renk gün dedik ama tek renk akşamı oluyor. Tek renk gecesi. Bu arada kazanan kaybeden ne yapacak onu konuşmadık.
Ne yapacak, ne yapsın, ne istiyorsan yaparım.
Kölem ol ben kazanırsam. Sen kazanırsan da ben senin kölen olacağım.
Başka bir videoda mı?
Evet. Ama ben şurada bir şey gördüm. Gel oraya bakalım. Orada neler var neler. Neler gördüm. Ve burada sarı yok sanki. Bakın hem lila var hem de mor var.
Bu sarı değil mi?
Bu sarı mı? Bu hiç sarıya benzemiyor. Gayet turuncu. Salam bu kaç manat? Buna pil takabilir misiniz? Arkadaşlar 12 manat pil dahil şimdi alacağım. Lila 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 la.
Gerçekten alacak mısın?
Evet. Lila lila lila.
Benim önüme geçmek için.
<laughs> Evet. Sonra birine veririm. Beni seven biriyle denk gelirsem yolda ona vereceğim.
Kuşu böyle kucaklıyorlar, ben
Çok tatlıyız ya. Yerim onları. Birbirimizi böyle yıllardır tanıyor gibi.
Bir yakın arkadaşını görmüş gibi geliyorlar Gözde'nin.
Öyle öyle arkadaşız. Buradan hepimiz arkadaş aldık. İyi ki varsınız. Benim güzel ailem. Sizi çok seviyorum.
Ben de seviyorum. Yani senin aileni de seviyorum.
Evet, ben de İlkin Fevziyev'in ailesini de seviyorum.
Ben de konuştum. Ben dondurmaya daldım, videoyu unuttum.
Lila lila.
Sen de bir şarkıyı
Evet, dilime dolanınca hep söylüyorum. Siz de öyle misiniz? Aa, kırmızı da gözleri oldu.
onu.
Şimdi bakalım şanslı kişi gelecek mi yanıma, ona vereceğim. İlkin bak tavşanımın güzelliğine arkadaşlar, siz de bakın. Sarı sarı. Bak sarıyla bir tane daha şarkı buldum. Kimin yarı? Morla bir tane daha buldum.
Bilmiyorum.
O zaman bana bir puan daha yazılır mı? Oldun mu? Oldun mu?
Şarkı turu geçti.
Şimdi mosmor oldun mu?
Şarkı turu geçti Gözde. Şarkı turu geçti.
Ha, öyle mi?
Evet, evet.
Hayır, hayır geçmedi. Oha bak kırmızı ışık oluyor yüzüne. Bu arada arkadaşlar biz bu videoyu Bakü'de çekiyoruz. Bakın sokaklar ne kadar güzel ve ne kadar aydınlık. Çok seviyorum bu Bakü'deki sokakların aydınlatılma sistemini. Çok güzel. Aa, giyim mağazası gördüm. Girebilir miyiz?
Girelim, girelim. İçeride bir şey görmüyorum ben bizim rengimizde ama girelim.
Bulabiliriz ya. Of, paralar gidecek.
Girelim, hadi girelim.
<laughs> Rengimi buldum. İlkin, İlkin bak.
Oha sen ne çabuk buldun.
Bayağı benim rengim.
Ben sarı bir şey bulamıyorum. Ben dondurmaya daldım, videoyu unuttum.
Çok güzel. Hem seviyorum bu tarz. Arkasının kesimi de değişik. Bakayım kaç manatmış. 129 manat. Yani 3000 lira falan ortalama.
Pahalı bence. Alıyor musun?
Ben şimdi seyahatteyim ya. Buradan sonra başka ülkeleri de gezmek istiyorum. Azerbaycan'da uzun kalacağım arkadaşlar bu arada. Söylemiştim. Ondan sonra başka ülkeleri gezeceğim. O yüzden valizimi çoğaltamam.
Ama önüme geçmiyorsun şimdi değil mi?
Hı?
Önüme geçmiyorsun. 2-1. Hala 2-1.
Yo, buldum ama almam mı lazım? Buldum.
Bulmak sayılıyor mu?
Bence sayılır.
Ben arıyorum o zaman.
İzleyicilere bırakıyoruz arkadaşlar. Size bence sayılır. Onlar karar verip yoruma yazacak.
Tamam, nasıl istiyorsan.
Evet.
Dostlar ancak siyah, beyaz, yani sarı bir şey yok. Maksimum mavi falan var. Benim rengimde bir şey bulamadım.
Benim için buraya geldin İlkin, sağ ol, bana bir şey daha buldun. Hem de yıldızlı.
Buna mı sayılıyor?
Niye bu sayılmasın?
Giyim turu 2 tane giyim mi?
Ne kadar bulsam hepsi sayılır.
Oha Gözde beni...
Bence sayılmaz mı arkadaşlar?
Ben dondurmamı yiyeyim, videoya odaklanacağım, gözden geçeceğim, inanıyorum.
Bilmiyorum, almak mı lazım? O seyirciye bıraktım artık ama buldum sonuçta.
Tamam.
Güzelliği, tavşanı.
Gözde sen böyle pembe bir şeyler gösteriyor, puan kazanıyorsun. Ben de McDonald's'ın logosu, McDonald's'ın logosu sarı olduğu için ben de bir puan kazanıyorum. Ben buldum.
Niye McDonald's'ın logosunu sen mi buldun? McDonald's yazısı beyaz logosu, beyaz yazısı. Sadece o M logosu sarı.
Olsun ya sarı işte, sarı sarı.
Sayılmadı. Yo.
Gözde sen bana böyle mi kazanacaksın?
<laughs> Gayet adil. O zaman bütün tabelaları göster, sarı tabela kazan yani. Selam, necesiniz? Ben de iyiyim. İsminiz ne?
Zehra.
Zehra, senin?
Ayten.
Ayten, memnun oldum. Hadi çekelim. Siz ikiniz kardeş misiniz?
Evet, evet.
Ha, kardeşsiniz. O zaman bakın size bir şey göstereceğim. Ben böyle bir şey aldım. Beni tanıyıp böyle seven, yanıma gelen birilerine vermek istedim. Bunu seversen beraber oynar mısınız?
Olur.
Tamam. O zaman bunu Gözde ablanızdan bir hatıra ikinize veriyorum. Çok teşekkürler.
Gel gel gel.
<laughs> Ne demek? Çok sağ olun. Tek renk videosu İlkin'le. İlkin de çekiliyor. Arkadaşlar İlkin'in yanına erkekler fotoğraf çekilmeye geliyor. Benim yanıma kızlar geliyor. Vallahi bütün erkekler İlkin'le çekiliyor.
Gel renge.
Erkek uşaklar.
Baxırsan videolara.
Beni de sevin.
Kuşlar, kuşlar ne olur beni Alın.
Ben içime dammıştı. Bugün çok büyük bir kitle bizi tanıyacak gibi ve tanıyor da.
Böyle beni görünce çünkü onlar nasıl oldu biliyor musun? <gasps> Yani beni öyle seven birine vermek istiyordum oyuncağı ve oldu.
İyi yaptın.
Çok mutlu oldum.
Bence çok iyi yaptın. Bence çok iyi yaptın. Ben de mutlu oldum.
Çok mutlu oldum. Ya ben bazen çekiliş falan da yapmak istiyorum ama Türkiye'de çekiliş yasak bu arada. Hediye vermek de yasak. O yüzden yapamıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yoksa sizi seviyorum, bir şeyler göndermek istiyorum ama Türkiye'de kurallar böyle. Ben kurallara uyuyorum.
Bizde öyle mi öyle değil mi bilmiyorum.
Çok zor bir süreç.
O yüzden o konuda konuşamayacağım. Sadece dikkat et. Arkanda adam var.
Aa bak şu lila binanın içinde. Aa bak ikinizin rengi yan yana. Gel oraya gidelim senle.
Gel gidelim Gözde.
Oraya gelebilir miyim?
Yok buraya gelemezsin. Bura benim, orası senin.
Tamam, sen de buraya geçemezsin bu sınırı.
O senin renginde değil Gözde.
Bu benim rengimde.
Bu daha koyu, bu açık.
Ya iyi de lila ile bir şey bulmak çok zor. Bu mor sayılsın.
Sen benden daha çok buldun. Bu sayılmaz, benimki sayılır. Bak sarı sarı. Bu buna benzemiyor, benzemiyor.
Ama lila morun bir tonu değil mi?
Bence video başlayınca böyle kabul etmeyecektik Gözde.
Nasıl? Benim alanıma girdim bu arada. Alanımdan çık.
Senin alanın değil bu. Senin değil.
Alanımdan çık. Burada konuşamazsın. Şu alanımdan çık.
Yok bu sayılmaz.
Benim alanım.
Aa, ben sapsarı McDonald's logosu gösteriyorum, kabul etmiyor. Bu renkte duvar gösteriyor, kabul ediyor. Ben anlamadım bu videoyu. Vallahi ben kaybetmeye gelmiş gibi hissediyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz.
Çok sağ ol. Selam canım. İlkin buraya girmemiz lazım.
Mükemmel olur, yemek yeriz.
Bu Türk markası. Yo, ben dondurma bulacağım.
Sorry, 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 sorry.
Önemli değil. Ben dondurmada sana yetişmem lazım. Dondurma. Aa, yok mu?
Yok.
Arkadaşlar siz görüyor musunuz? İşte mor dondurma yok değil mi? Mor renkte olan bir dondurma. Aha. Yok, çok sağ olun. Arkadaşlar yani Mado'da bile yoksa mor dondurma hiçbir yerde yoktur. Ben aramayacağım. Aslında mora benzeyenler vardı bu arada.
Ya, mora benzeyen sayılmaz. Ya mor var ya mor yok. Yani mora benzeyeni sayamazsın. Bu arada dondurmada kabullen artık ben yendim.
Belki bularım.
O yüzden
Salam. Necəsən?
Yaxşıyam.
Adın ne?
Cünnur. Mənim də YouTube kanalım var.
oradan çek.
Aa, adı ne kanalının?
Cünnur Qəfərli.
Tamam arkadaşlar, takip edin Gülnur'u.
Bak ben bundan bahsediyorum.
Ay çok tatlılar.
Her geçen sene sarılıyor böyle bizde.
Ya sana da sarılıyorlar. <laughs>
Yok bana fotoğraf çektirip gidiyorlar. Yani evet.
Erkekler geliyor çünkü genelde. Kızlar da erkeğe sarılmak uygun olmaz diye sarılmıyor. Bana kızlar gelip sarılıyor.
Narahat olduğum konu biliyor musun ne oluyor? Bazen eşya gibi davranıyorlar. Böyle çekilip gidiyorlar. O zaman kendimi çok kötü hissediyorum.
Bana hiç öyle olmuyor. Bu arada benle bazen erkek takipçilerim de sarılıyor, böyle küçük takipçilerim.
Ha.
Ben o şeyi veriyorum demek ki.
Uşaqlar, mən qarğıdalı alacağım.
Nerede?
Qarğıdalı mısır tam önümüzde gördüm şimdi.
Aa.
Abi salam aleyküm. Qarğıdalı neçədir bir stəkanı?
Ben daha bir şey yemedim.
5 manata. Bir dənə zəhmət olmasa verərsən. Mən sarı buldum bax. Ben bulduğum şeyler göz önünde.
Bu da çok güzel. Bunu seviyorum. Bunu hiç yediniz mi? Bu da güzel. Ben olsam bunu alırdım.
O sarı değil ki.
Bak şurada pastaneler var. Belki ben mor bir şey bulurum. Market var. Ben bulurum belki mor bir şey.
Oh İlkin vallahi hayat sana güzel yani.
Ben sadece yemeğe geldim sanki.
Benim de yemek Aa, burada çiçek bulabilirim.
Sadece yemek yiyorum.
Lila göstereyim size arkadaşlar. Bu uydu değil mi? Ben bunu takipçilerime vereceğim.
Almıyorum.
Ne?
Sen de her şeyi alıyorsun, takipçilerine veriyorsun. Böyle bir sevgi yok arkadaşlar. Böyle bir sevgi yok. İstiyor musun Gözde?
Hayır. Ben kendime mor yiyecek bulacağım. Bu ne kadardı? 15 manat. Şimdi ben ödemesini yapayım arkadaşlar. Bak bizim yerimiz. Belki burada mor bir şey vardır ama sen gelme.
Bunların hepsi sarı Gözde. Hepsi sarı, hepsi sarı.
Buldum sonunda arkadaşlar. Buldum. Ya gözde. Gözde bulur. Ben bunu alacağım. Ne istiyorsunuz? Bunu isteriz. Bu benevşeyi olandan bir tane isteriz. Tamam. Sadece 5 manat. 125 lira arkadaşlar. Oh İlkin gör. Yiye yiye yürüyeceğim böyle. İlkin bak ne buldum.
Almıyorsun sayılmaz.
Mor bir salat. Niye ki?
Kırmızı bu. Kırmızı, kırmızı.
Hayır mor bir. Bunun adı neydi? Pancar.
Vallahi.
Mor.
Kırmızı, yeşil, kara.
Ya. Az önceki salatanın adı neydi?
Ben onun adı Stalitni galiba.
Saliçni.
Stalitni.
Staliçni. Ha, o mordu bence. Mordu ama İlkin beni çıkarttı oradan.
Sen aniden bir pembe oldun ha. Böyle bir sarı bir şeyler bulmalıyım ya.
Pembe değil bu. Lila. <laughs> Oyuncakçıya gidelim mi?
Bulurum. Oyuncakçıya gidelim, evet.
Öpüyorum sizi. Görüşerek çok tatlısınız. Bay bay. Azersel. Ben zaten Azersel kullanıyorum arkadaşlar. Ben Azersel kullandığım için de bana bir puan daha sana gösterebilirim. Ben Azersel kullanıyorum. Kullandığım için puan bana geçti.
Bayağı düşünüp gelmiştim. Ben hiçbir şey düşünmedim.
Oo.
Oyuncakçıya girelim.
Miniso'ya evet girelim. Burada bir sürü şey vardır valla. Aa, Kuromi en iyisi değil mi arkadaşlar Lila için? Kuromi daha iyi bir şey olabilir mi? Kuromi buldum. Ama bu bardak. Sürpriz kutu almak istiyorum mor. Siz en çok hangi sürpriz kutuyu seviyorsunuz? Yoruma yazın.
Gözde.
Bu rengarenk. Bu nasıl sarı?
Of Gözde, of of.
Bir de benimkilere bakın ne kadar mor. Bütün hepsi. Şu da çok tatlı. Başka ne bulacağız mor? İlkin ne yapıyor acaba? <gasps>
Buldum Gözde. Bu sarı. Şimdi diyecek bunun kırağı şeffaf. Kırak biliyor musun ne?
Tamam bu sayılır ama bunu alman lazım.
Ay Gözde.
Ay İlkin.
Buraya gel. Azersel'in plakatını alman lazım senin. Azersel'in o yerdeki tabelayı alman lazım.
Plaketi niye alayım? Benim hattım zaten Azersel, sana gösterebilirim yemin ederim ki.
Of Gözde, ben kaybediyorum. Ben kaybediyorum. Lan bu niye benim elimde? Şimdi şüphelenecekler. Gözde dağıtır diye, elinde gül var diye ben tuttum.
Ya zaten kaybettim, bana yardım ediyorsun.
Evet ben tuttum. <laughs>
Burada da çantalar falan var. Sarı çanta var bak.
Var bak, bir puan bana geldi.
Bak sana ben yardım ediyorum. Ben söylediğim için gitmedi. Ben dedim sarı çanta var.
O zaman yardım etme.
Çok güzel.
Bu çok güzel.
Azerbaycanca güzel geşenk yani. Burada mikrofonumuz kapanmış ama hemen size olayları özetleyebilirim. Ben kırmızı çileği çok beğenmiştim ama İlkin almama izin vermedi. Sonra İlkin takipçisine hediye etmek için sarı bir kalem aldı. Ben de takipçime hediye etmek için lila bir sürpriz kutu aldım ve Miniso'dan ayrıldık. Ya İlkin herkes yanımıza geliyordu. Çiçek aldım, oyuncak aldım.
Kimse gelmiyor.
Sen de evet kalem aldım, bıraktılar. Kime vereceğiz? Şehidimizin kızıyla, artık şehidimizin, ben kendimi <laughs> Azerbaycanlı saydığım için şehidimizin kızıyla mesajlaşıyoruz. Belki video çekebiliriz ileride. Ama video işi olur olmaz belli değil. Ben dedim ki şimdi görüşelim. O gelirse bence çiçeği, oyuncağı ben ona vereceğim.
Bence de çok güzel olur.
Bu.
Evet mavi. Sen onu ne görüyorsun?
Ben bunu mor görüyorum.
Yok <laughs> mavi o. Ben de bunu sarı görüyorum Gözde. <laughs> Ben kazandım.
Şuraya bak, şuraya, şuraya, şuraya. Ama şimdi bunu taşımak biraz zor olacak. Benim çantam çok ağır zaten şu an, sağ olsun Centilmen İlkin kardeşim yardım ediyor. Ben bunu alacağım.
Ben buradan hiçbir şey almayacağım Gözde. Bence iyi gidiyorum. O yüzden almak istemiyorum.
Aa bak füstü.
Ha, füstü alabilirim. Ne iyi ki söyledin ya.
Tamam o zaman o izleyicim gelirse bahsettiğim restorana gideceğiz. Ve restoranda bakalım mor bir şeyler var mı?
Tamam, okey.
Sarı vardır kesin ya.
Bence beraber gidiyoruz bu arada.
Hiç öyle düşünmüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Yorumlarda yazın. Limon yazın. Çoklu yorum limon yazın.
İlkin sana bir şey göstermek istiyorum. Hiç fark etmedin. Bak.
Aa, Gözde tırnaklarını yaptırmış.
Benim tırnaklarım bile mor. Bence kazanan belli. Sen niye tırnaklarını sarı yap?
Bakıyorum.
Gerçekten kazanmak isteseydin tırnaklarını sarı yapardın.
Dostum geldi məndən şəkil çəkdirməyə. Videolarıma baxırsan.
Yaxşı da, maraqlıdır.
Çox sağ ol. Bu qələmi biz aldıq bayaq. Sənə bir dənə sual verəcəm, tapsam bu qələm sənindir. 2 vur 2.
4.
Buyur.
<laughs> Kalem sonunda sahibini buldu.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Bir dostum daha geldi şəkil çəkdirməyə məndən. Adı nədir? Zabit. Şad oldun Zabit.
Arkadaşlar ben bir şehit yakınımızın daha evladıyla mesajlaşıyordum. Çünkü ben şehit yakınıyla bir gün geçirmek videosu çekeceğim ya, o yüzden irtibat halindeyiz. Ona da video gönderdik Targovu'dayız diye. O da gelmek istedi. Zaten arkadaşlar galiba, değil mi?
Evet galiba arkadaşlar birbirlerini tanıyorlar.
Aa, ve onun da bir erkek kardeşi var. İki kişi geliyorlar.
Toplam 3 kişi yapıyor arkadaşlar yani.
Hı hı. Ben bir tane daha kız hediyesi almaya gidiyorum. Mor. İlkin de şimdi sarı bir tane sürpriz kutu alacak.
Evet.
Biz geri döndük. Aynı yerden almak istedik hediyeyi. Aa bak burada bir şeyler var.
Aa bak sarı.
Sarı. Aa bak Garfield var. Ama Garfield hala çocuklar seviyor mu bilmiyorum.
Biz çocukken çok seviyorduk be.
Evet bence şu an popüler değil. Bence Harry Potter alalım. Sence? Sen erkekleri daha iyi tanıyorsun. Erkek takipçileri seni çok seviyor. Tamam sen karar ver. Ben karışmayacağım.
Şimdiki çocuklar bunu biliyor mu bilmiyor mu bilmiyorum. Benim çocukluğum olsa ben bundan almasını isterdim bana ama şimdiki çocuklar bence bundan almasını ister.
Aynen. Bence şunu elinde tut. Bir de Harry Potter'a da bakalım. Hangisini seçersen sen onu alalım. Kanka bilmiyorum. Sence hangisi?
Sarı tabii ki Gözde, sarı bunu almalıyız. Ya Harry Potter bence biraz büyükler için alınacak bir şey.
Ya evet ya. Harry Potter'ı da bence şeyler izliyordu. Gene büyükler yani. Şimdi izleniyor mu Harry Potter? Bence bu daha tatlı.
Bence de.
Ben aynı alacağım bu arada.
Konuşamadım.
Tıpkısının aynısını alacağım. Üçüncümüz de kız çocuğu olsa gene bunu alırdık. Erkek olduğu için böyle yap.
Bunu aldı.
Evet bakalım içlerinden ne çıkacak. Gösteririz belki açarlarsa, açmazlarsa gösteremeyiz. Koraycığım çok memnun oldum.
Ben de. Arkadaşlar bu arada Gözde ablanın kanalına abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Deniz, Kemal'e ve Deniz geldiler. Biraz böyle toplarla hop oynamaya geldik buraya. Gerçi artık hepimizin yaşı büyük toplar için ya. Diğer tarafa mı geçsek?
Yok benim yaşım küçük, benim yaşım küçük. Ben uzanmak istiyorum Gözde. Ne olur ne olur ne olur.
Tamam hadi seni çekelim, sen uzan.
Ya uzanayım Gözde ben.
Oy.
Gözde çok güzel ya. Siz niye uzanmadınız?
Bilmem, biz artık büyüdük. Al sen oyna.
Ben üstümü topla bastırabilirsen.
Hayır ya, isteyen oynasın.
Oynayayım ben.
Oyna.
Cidden mi?
Evet.
İzin veriyor musun?
Evet.
<laughs> Tamam, onda üstümü bağla hemen.
Biz en mutlu. Anlamadım şu an, en mutlu İlkin o.
<laughs> Bastırın, ben görsem miyim?
<laughs> Ay İlkin. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Çok zordu uşaqlar.
Biz de oynadık sayende İlkin. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan. Nasılsınız?
Yaxşı. Yaxşı.
Yaxşı. Ben de yaxşı. İyi ki geldiniz. Çok mutlu oldum. Şad oldum sizi gördüğüme. Hayatımda hep buluta dokunmak istemiştim arkadaşlar. Pamuk mu var? Ha, o yüzden.
Sayenizde ben de top havuzuna girdim yıllar sonra, çok istiyordum, hiçbir yerde izin vermiyorlardı.
Niye?
Sakın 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 sakın.
<laughs> İlkin'in de hayali gerçekleşti.
Sakın.
Bugün hayallerin gerçekleştiği gün.
Hayalim gerçekleşti.
Gözde burada.
Bence de ben mi olmak istiyordum. <laughs> Hangisi Kemal'e?
Bu da Kəmalədir.
Benziyor bence Kemal'e. Bembeyaz yüzü güzel. Senin de saçların simsiyah, gözlerin çok güzel sen. Benim de saçım uzun şimdi böyle.
Ben hansıyam?
Sen busun.
Can can orada Ronaldo var, olar oğlum.
Ama bu benim erkek arkadaşım Max olsun. Sana bunu veremem.
Ronaldo olsun benimki, Ronaldo. Gözle, git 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 git.
Senin bu ol, bu ol.
Ronaldo var orada, Ronaldo.
Ronaldo yok.
Var var, sola dön.
Nerede?
Git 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 git. Sola dön.
Nerede?
Sola dön. Aa, ben bu olayım ya.
Nerede Ronaldo yok ki?
Ben bu olayım. Yok, Ronaldo var burada bak.
Ha, bu.
Bu olayım mı?
Sü.
Sen de şey, o Messi ol.
Hep annesi çıkıyor.
Messi seviyor musun? Yok.
Yok, sen de Ronaldo.
Onda sen de Ronaldo ol.
Sen de mi Ronaldo? Sü. Ben yanlış yaptım. Öğrendim şu an. <laughs> Biz Barbie'lerimle Barbie köşesine geldik. Hangi Barbie'lik?
Evet.
Senin Barbie'nin adı ne? Ben de bilmiyorum. Senin Rapunzel galiba. Senin?
Hayır, sen Rapunzel.
Ben Rapunzel miyim? Ha, benim saçlarım kaynak ama olsun. Beni Rapunzel'e layık gördüğün için sağ ol. Sen nesin güzel bebiş? Arkadaşlar biz prenseslerin ismini unuttuk. Siz yoruma <laughs> yazarsınız hangimiz hangisiyiz. Yorumlara bakıyor olacağız. Burada Feridecim'le de karşılaştık. Bugün Feride'nin doğum günüymüş. Yorumlarda Feride'ye mutlu yıllar dilerim mi arkadaşlar? Utandı. Atmayayım mı bunu? Atayım mı? Ya bence bu devirde böyle insanlar olması çok tatlı. Hala utanabilen. Çok tatlısın. Çok gerçeksin. Çok samimisin. Seni çok sevdim. Teşekkür. Ya size çok küçük hediyeler aldım böyle çam sakızı, çoban armağanı.
Teşekkür ederim.
Ne demek? İsterseniz şimdi atın, isterseniz evde açın.
Çox sağ olun.
Ben karışmıyorum.
Çox sağ olun. Teşekkür ederim.
Bence evde açın. Video falan çekersiniz kanalınıza. Değil mi? Senin de var mı kanalın?
Gizir Selam Məhərrəm.
Senin hesaplarının adı ne?
Şəhid Xəlilov Yusif ya da Dəniz Xəlilzadə.
Tamam, hesaplarını da takip edebilirsiniz benim canlarımı. Belki kutu açılımlarını da oraya atarlar artık. Ben kendilerine bıraktım.
Dostlar, Gözde öz hediyelerini verdi, kendi hediyelerini verdi. Ben de sana bir hediye aldım kendi rengimde. Sana inşallah beğenirsen böyle bir şey aldık.
Sağ ol.
Yap.
Şimdi.
Şimdi aç. O zaman mükemmel bir kutu açılımı yap. Böyle bağırarak, çılgınca. Yapsana. Yap yap.
Ya bu İlkin niye böyle ya?
Aa, sağ-sağa.
Necədir səncə?
Qəşəng.
Biz niye çok yapmadık ki? Çok. Siz çok tatlısınız.
Sen de öylesin.
Öyle miyim?
Evet.
Teşekkür ederim.
Çakı bizden çaldılar, gördün mü? Bizden çaldılar, bizden özəndilər.
Ben.
Aa.
İlkin bak, ben lila zürafa bile buldum. Hayvan buldum. Hayvan, daha ne yapayım?
Gözde, vallahi ben de sarı zürafa buldum. Bak burada işte.
Ama bu sayılmaz. Bak kahverengiler, sarılar var üstünde.
Gözde yok ya, onda beyaz var. Beyaz pembe benimki, beyaz lila benimki tam sarı.
Bak bize...
Zürafa normalde sarı olmuyor mu?
Hayır, kahverengi olur zürafa ve seninki de kahverengi.
Təxəyyülüyle yaranmış. Yo.
İlkin bak, bu kapı bile mor.
Sen sırf galip gelmek için beni buraya getirdin, ben bildim.
Bence kimin kazandığı belli arkadaşlar.
Yok, onu izleyiciler seçecek, yorumlarda seçin arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar, biz bütün yorumlarınıza bakıyor olacağız. Eğer videomuzu sevdiyseniz de beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.
Hepsini yapın arkadaşlar, hepsini yapın.
Evet, İlkin'in kanalına da
Azerbaycan'da Türk sokak lezzetleri videosu çektik.
evet, iki videodaki tüm yorumlara bakıyor olacağız. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Var mı demek istediğim bir şey?
Başka bir şey söylemek istemiyorum bence.
Bizi kocaman. Bir şey diyordun, özür dilerim.
Yeteri kadar konuştuk. Yo, yeteri kadar konuştuk, onu söyleyecektim.
Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Sağ olun.